Araba geliyor.
Var. Araba.
Açıktan geliyor.
Var.
Var. Sağ.
Dikkat.
Kör oldum ya.
Araba gel.
Ha bir de arabamız eksik.
Araba geliyor.
İnsan oğlum sen de.
Üst.
Bir tek biz mi varız lan bu haritada? Bak kiliseye bak şimdi.
Gelmiş. Kimsenin canı yok. O ne lan?
Ne oluyor lan?
Adamlar gelmiş.
Aa şey var. Adam var.
Geliyor.
Ben çalamadım kili ya. Abi oradan gitme.
Koşuyorum.
Nerede bu? Tommy var elimde. Bende D P var bu arada.
Şurada galiba.
Gördüm adamı. Şeyde şeyde.
Dikkat et, dikkat et.
Bom patlatıyorum onu. Onu Allah'a emanet.
Karavan.
O da bize attı zaten. Ananı kör oldum ya.
Dikkat. Oy.
Ya. Ya. Ya nasıl bitiriyorsun burada? Arkanda var Emre abi, senin orada. Solunda Emre abi. Hemen yanında var senin.
Aldım. Nerede oğlum?
Abi şu mavi evde.
Mavi ev değil. Balkon evde var.
İşaret. Biraz bekle.
Evet, haritada işaretledim.
Önümdeki evde adam var.
Nasıl abim orada yok kimse.
Önümdeki ev.
Abi beni oradan bitirdi.
Önümdeki ev.
Ha, yaklaşmış şuraya.
Gel.
Ya D P var, adamlarda Tommy var. Çok geç kalacak bu mermi. Aha M C X buldum. Şimdi olay değişti işte.
Abi az beklersen kendimi lootlayacağım. Emre abi o benim.
Yok yok da.
Üstümüze gelmiş.
Bekle. Emre bekle.
Çatıya çıkacak, çatıya.
Emre bekle.
Benim bomba atarım var burada.
Tam nerede Emre?
Odada.
Odaya girdi.
Atladı aşağı atladı, aşağı atladı.
<laughs>
Oğlum daha yeni bayıldın. Nasıl pes ediyorsun?
Ama o seni bay seni seni bayıltanı ben öldürdüm.
Bana bu sıktı ilk de ya. Bu çok canımı azalttı.
Aa, burada onun lootu.
Ben bunlara bomba attım. Tamam mı? Altı bıraktım buraya. Hiçbir şey olmamış gibi davrandı oradaki.
Aldım.
Adam çift Tommy kullanmış bile. Psikopat lan. Benden daha delisi varmış.
Deli abi bunlar.
Ananı.
Ya senin ben. Ya korku oyunu mu oynuyoruz?
Bom bomba atabilir. <laughs> Bomba atabilir buraya.
Aşağı atladı aşağı.
Tamam gelsin.
Üç kattan aşağı atladı.
Nerede ama? Ne tarafında şu anda?
Araba gel.
Ha bir de arabamız eksik.
Araba geliyor.
Canı bir, canı bir.
Ya rahat bırakmıyor ki. Kafamıza bomba atıyor ya.
Üç tane E S attım onu.
Üç tane E S mi? Kanka yanlış olmasın.
Abi bırak abi şurada.
Nerede?
Hasarı var.
Bomba atardan da diyor. Kravanın arkasında.
Oradan çıktı, eve geçti.
Eve mi geçti?
Yes.
Bir dakika, araba geliyor.
Oğlum. Ananı avradını.
Abi hızlı oynayalım. Kilise geliyor.
Kilise var, kilise var.
Ya arkadaş yemin ederim bir tek biz mi varız lan bu haritada?
Abi gelecekler gene.
Ya gelsin o önemli değil de çok saçma ya. Adam atladı.
Atladı aşağı atladı.
Senin ben kafanın yapısına.
Tamam. Yanıma atladı bir de.
Nereden sıkıyordu o dingil?
Sana sıkan nereden sıktı? Kiliseye dikkat et abi.
Ha bir de o var değil mi? Ha unuttum ben onu ya. Bir de o var. O bir, bir de o belamız var bizim değil mi? Nerede Emre?
Kanka şey cam, e, Freddy camdaydı. İki tane vurdum ona. Yukarı kata doğru çıktı. Üçüncü kata.
Hemen ilgileneceğim. Kilise ne oldu acaba?
Yanlış yanlış görmediysem bir seviye kaskı var onun.
Kiliseye kalkan açayım mı oraya abi? Araba?
Bak.
Şimdi ben buna sıkarım, o bizi vurur.
Evet, çok güzel.
Al al kalkan açıyorum.
Yeşil üç katlıya çıkıyorum.
Adam iniyor. Nereye gitti lan on saniye içerisinde?
Nerede iniyor?
Bak kiliseye bak şimdi.
Gelmiş. Kilisenin canı yok.
Ay vuramadım. Abi tepe geldi.
Tepe?
Ya o ya da sol tepe. Bakayım. Aynen orası.
Aynen vurdum onu bir tane.
Oraya da bir kalkan açalım. Eksik kalmasın. Nerede o?
Beyefendi sıkıyor sıkıyor, tamam mı? Bir demeçiyor kaçıyor. Taşlara doğru çıktı o.
Kiliseye dikkat, kiliseye dikkat.
Abi paran varsa kalkanın var mı?
Kiliseyi vurdum ben bir.
Kilise bitti.
Al Umut, attım gel.
Emin misiniz bittiğine?
Bir tane yeşil. Oğlum bir tane vardı, vurduk işte.
Tamam bir yeşil.
Devam.
Aa dur sürem var. otuz saniye sonra. Ben tepeye bakıyorum.
Nerede Emre?
Havadan gelecek mi bakayım. Havadan geliyor Burak abi.
Ha, Furiye doğru, Furiye doğru geçti.
Havadan nereden lan?
Yeşile geçti.
Aha.
Canı bir havadakinin.
Fark ettim.
Kırmızı da.
Aa şurada Burak abi. Oha lan.
Allah'ım yarabbim. Tuvalette falan mı ya bu?
Oğlum çattı çattı.
Burak abi şu köşede.
E S'si var kırmızı çatının.
Abi çatta mı köşede mi?
Furi kırmızı, kırmızı ev var ya.
Şuradan bir kask alayım da.
Arkada.
O dediğim yerde de adam var. Kırmızı mı söylesem ya? Bir tanesi de şuradaydı en son.
Onu çekme şansın yok mu?
Yeşilden kırmızıya geçti.
Araba. Arabada arabada.
İnsan oğlum sen de.
Üst kata, üst kata çıktı. Abi merdiven bekliyor. Bekle biraz. Merdivende tam. Sağdan merdivende. Aa merdivenin alt katı.
Lan! Ya.
Emre abi sende. Var mı o?
E, Emre canı yok bu arada. Gel.
Ben de vurdum.
Hasbinallah ya. Hasbinallah ya. Ulan
Full
Lan niye kaldıramıyorum lan?
adamlarını bırakıyorsun kaçıyorsun. Geri dönüp geliyorsun, pustun yere bak. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbi. Biz niye düzgün insanlarla denk gelmiyoruz ya?
<laughs> Ruh hastaları.
Ya neden neden? Adamlara öyle güzel insanlar geliyor ki.
Üç kişi geldi ya.
Benim yükseltmem arkada kaldı lan.
Ah.
Lan gelmiş canı bir.
Abi H S'si var. H S'si var. Karavan arkası.
Dikkat et Burak.
Arka geldi.
Bunu aldım. Onu da aldım.
Abi içeride dur sen.
Lan sağda ses aldım.
Canım çok hızlı gidiyor Umut.
Kaldır sen.
Burak bekle.
Bunlar nereden geldi? Bu kim?
Bomba attı. Bomba attı.
Bomba.
Oğlum yakında adam mı var?
Arkamızda. Evet evet.
Nerede nerede?
Sesini almadım da atıyor bir yerden, bilmiyorum. Aa, kafamıza atladı.
Adam indi.
Canı yok. Aldınız mı?
Bir yerden bomba atıyordu bize ya.
Tamam.
Bu o değil o zaman. Bir yerde yatıyor bu. Hepimiz yan yana durmayalım.
Ben altanıyorum aga, korktum
Ben korktum acı, ben gidiyorum.
Korkuttun bro.
ben. Ne? Bak. Çok iyi bilirim yerini bak şimdi. Bilmiyormuşum tamam.
Çok iyi, çok iyi yerini biliyorum.
Şehirden mi attı acaba?
Şehirden mi? Bu kadar nokta atış yapabilir mi şehirden?
Oradan oraya yok, imkanı yok.
Benim bildiğim molotof şeyde patlıyordu.
Yakındır.
Drop ha önümüzdeymiş. Oo.
Oo. Duralım mı tepede?
Bende bomba var mı?
Araca binmişler.
Bomba varmış.
Araca binmişler.
Çok iyi.
Çıkacaklar. Bomba.
Benzinim bitti lan.
Arabaya geçsene. Arabaya geç.
İçeri sokabilirsen çok iyi.
Attım vallahi ya. Bekle. Öbür taraftan çıktı. Hayır hayır hayır.
Sol. Abi tarasaydık buradan yok ederdik.
Bir dakika buradan geliyor. Bir dakika. Bin. Bin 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 bin. Sür.
Gel. Aa, drone durdu.
Sen devam et.
Düz sürmüyor.
Arabayı sağına alma. Beni sol tarafa çıkart. Göremiyorum.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam. Lan.
Deli lan bu. Ama artık öl. Arkadaşına çekti bu. Arkadaşına çekti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Adam dur ölmüyor ki.
Tamam.
Yeminle ölmüyor. Bomba atacak buraya.
Burası iyi.
Üst katta.
Üst kata çıkmış.
La scope açamadım.
Adama iyi şey hadi vururum düşmüyor ya.
Bir daha olması lazım.
Burada daha ses yok. Sıfır ses burada.
Olması lazım.
Emre'yi kaldır.
Vallahi daha ses duymuyorum.
<laughs> Mavi Monday neydi? Pazartesi mi?
Pazartesi. Mavi pazar. Burada bir mavi var, o da benim lan.
Bu aracın canı var. Abi biri daha olması lazım ya.
Ya bu drone'u söylemiş oğlum.
Aa adam iniyor.
Nereye?
Adam indi adam.
Nereye indi lan?
Taşın orada.
Ha iyi, kanete vurur.
Yattı oraya, yattı oraya.
Tam işaretimde.
Bak şimdi iyi seyret. Nasıl senin beni düşürüyor, iyi seyredin.
Yeşilin içinde kanka.
sekiz var burada.
Kırmızı var bizde abi. Kırmızıları atsak mı ki? Dur, alanın ortası neresi?
Burada atmayalım.
Abi na şu, şuraya gidiyoruz.
Şuraya gidelim.
Na şuraya gidiyoruz.
Ya da tepeye.
Orada atıyoruz. Herkes bizim üstüme gelsin. yirmi bir kişi var daha.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bu aracı kovalayan bizdik. Burada farklı kişi vardı. Abi dur benzin basacağım.
Farklı değil. Bence bu buraya oraya şey yaptı abim. Drone oraya söyledi.
Bin abi sen istiyorsan ben süreyim.
Devam. Devam, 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 devam. Tepe sıkıntı burada da, biliyor musun? Fişek attık, gelin.
Uçak geçti iki tane.
Abi kaynana da yaptım.
Ben, abi yirmi lira var mı?
Al kardeşim sana yüz lira.
Gel.
Hah, attım sana yüz T L.
Ben bir yükseltme. Ya abi alanı verdiği yere bak ya.
Şaşırmadık.
Kasıyor.
Herkesin kalkanı var değil mi? Araba geliyor.
Var. Araba.
Açıktan geliyor.
Ver.
Var. Sağ.
Birini aldım.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor oğlum, deli misiniz lan?
Arkası. Umut gelsene bana.
Neredesin abi? Abi ölüyorum.
Arka tepe var.
O değil de <laughs> gelen arabaya bir, bir K N T vurmuşum. Adamlar şoka uğradı.
Aa bomba.
Lan.
Adam geldi şuradan.
Oy. Supporttayım. Aldınız mı?
Lan bu ne? Yo yo kapı arkası hemen.
Sağdan oynuyorum.
Yandayım.
Git abi.
Sağdayım.
Git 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 git. Kapının tarafında.
Değişik düşük insanlar ya.
Şu kaskını yerlerine ben bir alayım.
Yok mu drop'tan Groza vermesi?
Bizim araba safe'te mi? Önemli olan o şu anda.
Şu an aracımız çok iyi. üç art yani böyle bir koruma yok.
Espri yapacaktı, yapamadı.
Yapamadım, uyduramadım. A V M var.
<laughs> Fark ettim. A V M'mi aldım ki.
Al abi setim burada. Araba.
Arkasında sıkan var. Kulübe.
Body atarsan düşer bu arada. Bir body'si var.
Şurada adam var. Kulübede.
Ay P doksana geçtim ben.
Sağ taraf var. Biraz oynadım sağ tarafa doğru. Oo, sarı sis falan ne var?
Alan geliyor alan.
Tam alan içindeyim ben şu anda.
Emre abi motorla gel. Emre abi mermin varsa bize bir pembe mermi söyler misin? Info var mı abi? Çekeyim hemen.
Param yok.
Aa benim yedi altmış iki bitmiş.
O eve bakıyordu bu arada.
on beşe sıfır. Şurada bırak abi. üç kişiler. Canı yok onun neler. Onun da canı yok.
Lan iki nak var orada. Aa.
Biri sağda açıldı abi. Şu taşta biri.
O taş hayır hayır oradan bu tarafa doğru geldi o. Yukarı çıktı. Nereye vurdun?
Aa bitti.
Gitti oraya.
Tam bitti.
Çok iyisin ya. Şurada adam vardı şu kulübe.
Oraya gidecek mi?
Onun lastiklerini alsanıza yanındaki şeyin.
Mermim yok ki benim. Sıfır. altıya sıfır.
Abim sipariş versene.
Param yok. Fakirim. Sana geliyorum.
Lastikleri gitti.
Arabayla getir ama.
Öyle yapacağım. Drone geliyor. Evde adam olabilir bu arada.
Evde zaten var.
Ev alan.
Bu M iki yüzlü orada oraya sıkıyordu.
Yeşil attı.
Patlasana lan. Adam birini gördüm orada. Al şuradan mermi isteğin falan varsa.
Abi taşa geldi. Şeye geldi. Duvara geldi.
Tam tam. Araba nerede?
Hemen şurada duvarda. Araba arkamızda.
Ha, ağaçtan görmedim arabayı. Gel bin abim.
Bekle abi. Benim M, M iki yüz aldım. Reload yapacağım. Havadakini vursana sen. Aa yakın var.
Abim bu işte bu bu evdeki gel.
Geldim geldim geldim. Artık yetmiş beş.
Adam indi lan yeni. Bir bomba da attıysa G G'yiz bu arada.
İki badisi var.
Öbürü nerede?
Burada tabancası var. Bir daha var kulübe tarafında.
Sağdan gidiyorum.
Geliyor soldan.
Sollu geldi. bir ve üçü de yersiniz ha.
Havadan geliyor son bir.
Delirtmeyin beni. Oy! Sen gel bakayım gel. Sen gel bebeğim.
Bir dalga geçmemiz var ya.
Sana sana şov yapacağım gel. Şöyle vurdum mu?
Nerede o? Kör edelim.
Baba şuna bak şuna.
Düşman konumu bulundu.
Ne yapıyor bu? Oy çok yakındı bu arada. Bekle.
<laughs> Duymuyor şu an. Tipe bak.
Bekle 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 bekle.
Abi körüm var mı?
Attım.
<laughs> Tipe bak.
Uf.
Oha. Sonradan öldü adam.
Ha, şeyi oyun bile algılayamadı, tamam mı? Oyun şunu dedi. Ne? Nasıl?
Oha.
Ne oldu lan?
Burak abi benim sıfır kilim var. on altı asistim var.
<laughs>
<laughs> Abi ben niye kill almadım?
Yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum siz sıktınız. Ben yapıştırdım. <laughs>